Bana bir çocukmuşum gibi açıkla. Neden kilometrelerce yürüyünce rahatsız olmuyoruz ama ayakta on beş dakika dikilince rahatsız oluyoruz? Bir damar cerrahının yanında çalışıyorum ve ben de bu soruyu ona sormuştum. Ayakta dikilirken yer çekimi nedeniyle kan bacaklarda toplanır ve kan akışı yavaşlar. Ama yürüdüğümüzde bacak kaslarımız kasılıp gevşedikçe damarlardaki kanı yukarı doğru iter. Yani aslında hareket etmek kan dolaşımını aktif tutar. Bu yüzden askerler bile uzun süre ayakta duracakları zaman minicik hareketlerle ağırlıklarını hafif hafif öne arkaya verirler. Bu mikro hareketler kasları çalıştırarak uyuşmayı ve karıncalanmayı önler. Not: dikkat edilmesi gereken şeylerden biri de dizleri tamamen kilitlememek. Bu mikro hareketler baldır kaslarını hafifçe kasmak, ağırlığı topuk ve ayak parmakları arasında değiştirmek ya da parmaklarını oynatmak gibi şeyler olabilir. Eğer kısa süre ayakta kalmak bile sizi zorluyorsa ve çorap, egzersiz gibi çözümler işe yaramıyorsa mutlaka bir damar uzmanına, flebolog görünmelisiniz. Belki de toplar damarlarınız zayıftır. Telefonun çekmediği yerde acil aramalar nasıl çalışıyor? Telefonun acil durumlarda çalışabilmesi için illa kendi hattını kullanmasına gerek yok. Uygun sinyal teknolojisine sahip herhangi bir şebekeyi acil aramalar için kullanabilir. Mesela A T and T kullanıyorsan sinyal yoksa ama yakınlarda T-Mobile'in kapsama alanı varsa acil aramalarda onu kullanabilirsin. Edit, aşağıda biri düzeltmiş. Büyük operatörlerin birbirleriyle dolaşım anlaşmaları roaming oluyor. Bu sayede aynı teknolojiye sahip ağlar acil durumlar için kullanılabiliyor. Ayrıca ölü bölge denen çekmeyen yerlerde bazen küçük kuleler kurulur. Bu kuleler özel bir operatöre ait değildir ve sadece acil çağrılar için çalışır. Neden alkolikler aniden içmeyi bırakırsa ölebiliyor? Şöyle düşün, bir arabayı el freni çekik halde sürüyorsun. Bu seni yavaşlatıyor. Sen de gaz pedalına daha çok basarak bunu dengeliyorsun. Sonra bir gün el freni indiriyorsun ama gaz pedalına hala basmaya devam ediyorsun. Sonuç, direksiyon hakimiyetini kaybedip duvara çarpıyorsun. Alkol de beynimizde benzer şekilde çalışıyor. Beyni yavaşlatan bir el freni gibi. Beyin de bu etkiye uyum sağlamak için kendi fren sistemini, yani bazı baskılayıcı reseptörleri azaltıyor. Ama sen bir anda alkolü tamamen bırakırsan beyinde neredeyse hiç fren kalmamış olur ve bu da beynin kontrolsüz şekilde hızlanmasına sebep olur. Bu da ciddi nöbetlere, epilepsi gibi yol açabilir. Edit, gerçi en tehlikeli durum her zaman nöbetler değil. Beynin kalp atışı, tansiyon gibi hayati fonksiyonları yöneten kısımlar da bu kontrolsüz hızlanma durumundan etkilenebilir. Bu da kalp krizine ya da ölüme yol açabilir. Özellikle risk grubundaysanız. Bu yüzden alkolü bırakmayı düşünüyorsanız mutlaka doktora danışın. Doktor size yavaş yavaş güvenli bir şekilde nasıl bırakacağınızı anlatacaktır. Neden kötü kokular, duman, çürük yiyecek vesaire daha kalıcı oluyor da çiçek kokuları ya da parfümler hemen uçup gidiyor? Aslında öyle değil. Kötü kokular daha uzun süre kalmıyor. Biz sadece onlara karşı daha hassasız. Çünkü evrimsel olarak hayatta kalmamız için tehlikeli şeyleri çürümüş yemek gibi fark etmemiz gerekiyordu. Bu yüzden burnumuz bu kokuları daha güçlü algılıyor. Ama duman istisna. Çünkü duman sadece gaz değil, içinde katı parçacıklar da var.
Bu parçalar eşyalara, kıyafetlere siniyor ve temizlemesi çok daha zor oluyor. Bu yüzden duman kokusu uzun süre kalabiliyor. Ben kimyagerim, şöyle anlatayım. Duman sadece koku değildir. İçinde katı parçacıklar olduğu için diğer kokulardan daha zordur. Bu parçalar kanepeye, perdeye yapışır ve çıkması zordur. Çürümüş yiyeceklerde ise durum farklı. Koku bakterilerin ürettiği gazlardan gelir. Bu gazlar genellikle yoğun olur ve yayılmaları zaman alır. Ama bu onların daha kötü koktuğu anlamına gelmez. Mesela osuruklar da bakterilerin ürettiği gazlardır ve sülfür içerir. Yoğun kokar ama hemen dağılır. Kıyaslama yapalım. Bir demet leylak çiçeği koy, odaya birkaç gün kokutur. Yani güzel koku da uzun kalabilir. Yeter ki yoğunluğu fazla olsun. Yani mesele kokunun iyi ya da kötü olması değil, havada ne kadar yoğun olduğu. Tek seferde iki bin kalori yiyip doymamıza rağmen neden altı sekiz saat sonra tekrar acıkırız? Çünkü açlık sadece kaloriyle ilgili değil. Midenin doluluk hissi de açlıkla alakalı. Mesela yemekle birlikte bol su içersen daha çabuk tok hissedersin. Vücut bir buharlı tren gibidir. Lokomotifin kömürcüsü bir süre kömür yemek alır. Bu kömürü de ya fırına atar, yakar ya da vagonlara depo eder, yağ olarak biriktirir. Açlık hissi o kömürcü yahu yeni kömür gelmiyor haberin olsun sıkıntı çıkabilir dediğinde olur. Yani vagonlar kömür dolu olsa bile o anda yeni kömür gelmiyorsa beyin açım sinyali verir. Bir şeyi unuttuğumuzu nasıl hatırlayabiliyoruz ama neyi unuttuğumuzu hatırlayamıyoruz? Buradaki soru beynin bakış açısından bu nasıl çalışır değil de bu nasıl mümkün olabilir sorusu. Bu yüzden nörofizyolojiye girmeyeceğim. Çok basit bilgi depolama ve geri çağırma sistemleri bile eksik bir şeyin olduğunu gösterecek şekilde tasarlanabilir. Mesela yüz sayfalık numaralandırılmış bir kitabınız olduğunu düşünün. Diyelim ki kırk altıncı sayfa silinmiş, kırk beşinci sayfadan sonra anlamlı bir kırk altıncı sayfa yok. kırk yedinci sayfada kırk beşi mantıklı bir şekilde takip etmiyor. Bu durumda bir şeyin eksik olduğunu hemen fark edersiniz. Tam olarak kırk altıncı sayfada ne olduğunu bilmiyorsunuzdur ama orada bir şeyin var olduğunu ve şimdi kaybolduğunu kesinlikle hissedersiniz. Bunun nasıl çalıştığını anlamak için önce hafızaların nasıl çalıştığını anlamak gerekir. Hafızalar veri dosyaları değildir. Hafızalar basitçe anlatırsak sinapslar denen yapılarda saklanır. Sinaps, iki nöron beyin hücresi arasındaki bağlantıdır. Bir hücre diğerine ateşle demek için sinapsı kullanır. Basit bir örnekle anlatayım. Lezzetli bir turta kokusu aldığınızda bu kokuyu algılayan nöronları bir sinaptik sinyal zincirini tetikler ve sonuç olarak ağzınız sulanmaya başlar. Peki ya birisi turta sevmiyorsa aynı kokuyu alır ama ağzı sulanmaz. Sebebi şu, sinaptik bağlantılar ne kadar sık kullanılırsa o kadar güçlenir. Ve bu süreç dopamin salgılandığında hızlanır. Dopamin, bunu istiyorum duygusuyla ilişkilendirilen bir kimyasaldır. Bağımlılık ve beklenti mekanizmalarında büyük rol oynar. Yani turta seven biri turta kokusunu aldığında onu ister ve beyni dopamin salgılar. Yemeye başladığında ağzı sulanır ve bu koku salya bağlantısı güçlenir. Ama turta sevmeyen biri aynı kokuyu alır, başka bir işe döner, dopamin salgılanmaz ve bağlantı güçlenmez. Peki bu hafızayla nasıl bağlantılı? Hafıza aslında bu bağlantıların daha karmaşık versiyonlarıdır. Belli bir olaylar dizisi, bir konuşma, bir Reddit gönderisi vesaire. Size annenizi hatırlatır ve bu da ilgili sinaptik yolları tetikler. Belki kalabalıkta onu arıyorsunuzdur ve yüzü net şekilde zihninizde canlanır. Belki anneler gününde onu aramayı planlıyorsunuzdur ve numarası aklınıza gelir. Bunların hepsi anne ipucuyla tetiklenen farklı sinaptik devrelerdir. Yüzünü sıkça gördüğünüz ya da numarasını defalarca çevirdiğiniz için bu özel ayrıntılar kolayca hatırlanır. Ona gerçekten bakarken aktifleşen aynı sinirsel yollar hatırlama anından yeniden oynatılır çünkü yıllar boyunca pekişmiştir. Bu olay kısa süreli hafızayla ilgilidir ve bence soruyu soran da bunu kastediyor. Örneğin garaja girersiniz ve oraya bir şey almak için geldiğinizi bilirsiniz ama ne olduğunu hatırlayamazsınız. Çünkü o eşya veya onunla ilgili düşünce kısa süreli hafızanızdan saklanmıştır. Üst kattaki odadaki rafları tamir ediyordunuz diyelim. Bu her gün yaptığınız bir şey değil ve bu bilgi beyninizde uzun süre tutunmaz. Bunun yerine kısa süreli hafızaya gider. Ortalama olarak bu hafıza beş altı öğeyi aynı anda tutabilir. Biri size telefon numarasını söylediğinde onu tekrar tekrar mırıldanmanızın nedeni budur. Yazana kadar unutmayasınız diye. Düşünce siz onu düşündüğünüz sürece kısa süreli hafızada kalır. Ama dikkatiniz dağılırsa, örneğin bahçedeki çimlerin uzadığını fark ederseniz ve biçmeniz gerekir. Saat geç olmuştur ve bugün anneler gündür. Bu yüzden annenizi hemen aramalısınız. O düşünce kaybolur. Garaja yine de gidersiniz çünkü bu önceden planladığınız bir eylemdir ve daha önce defalarca yapmışsınızdır. Beyin bunu başlandı ama unutuldu şeklinde algılar. Ama oraya neden gittiğinizi hatırlayamazsınız çünkü o düşünce henüz gerçekten bir yere kaydedilmemiştir. Peki neden gittiğinizi nasıl hatırlarsınız? Adımlarınızı geri takip edersiniz. Çünkü o düşünce muhtemelen gördüğünüz bir şey ya da düşündüğünüz bir şeye tepki olarak gelmişti. Üst kata geri çıkarsınız, kitaplığın eğik olduğunu fark edersiniz ve bir anda hatırlarsınız. Tornavida alacaktınız. İşin özü şu, kas hafızası, bilinçli anılar, kokular, çağrışımlar gibi her türlü hafıza beyinde tekrar kullanımla depolanır. Buna Hebbian teorisi denir ve genellikle şöyle ifade edilir. Birlikte ateşleyen nöronlar birlikte bağ kurar. Bu belki basitleştirilmiş bir kavramdır ama beynin bilgiyi nasıl düzenlediğini ve hafızayı nasıl oluşturduğunu açıklayan modern anlayışların temelidir. Bağışlanan organlar bağışçının yaşına göre mi yaşlanır yoksa yeni vücuda uyum sağlayıp onun yaşına göre mi yaşlanır? Başlangıçta bağışçının yaşına göre yaşlanır. Yaşlanma birçok faktöre bağlıdır. Alkol, kötü beslenme, fiziksel aktivite eksikliği, yaşın kendisi. Bunların hepsi organ bağışçının vücudundayken organa etki eder. Nakilden sonra organ yaşlanmaya devam eder ama artık yaşlanma hızı yeni vücutta nasıl muamele gördüğüne bağlıdır. Nakil sonrası iyi bakılırsa alıcının vücuduyla aynı hızda yaşlanır. Örneğin otuz yaşında bir alkolik saçma bir kazada ölür, nasıl olduğu önemli değil. Sadece karaciğer kurtarılır. Fakat bu karaciğer alkol ve kötü beslenmeden dolayı zaten oldukça yıpranmıştır. Hesapla otuz yaş artı on beş yıl yıpranma eşittir kırk beş yaşındaki bir karaciğer gibi. Şimdi bu karaciğer yirmi beş yaşında bir yeni vücuda nakledilir ve bu vücut ona çok iyi davranır. Bu vücut karaciğerine iyi bakar, temiz su verir, sebze yedirir ve her gün onu çok seven ve hayatını daha iyi hale getiren bir köpekle iki kilometre yürüyüş yapar. Yani bu harika bir köpek ve kişinin ruh haline çok yardımcı oluyor. Sonuç olarak karaciğer artık normal şekilde yaşlanır. Bir yıl geçer çünkü artık ekstra stres ve zarar yoktur. yirmi beş yaşındaki bir vücutta artık kırk beş yaşında bir karaciğer vardır ama iyi bakılırsa beklenenden daha uzun süre dayanabilir. İnsanlık nasıl oldu da beş bin yıl boyunca ekmek sayesinde hayatta kaldı ama son on yılda aniden bu kadar çok insan glutene alerjik olmaya başladı? Kesin olarak bilmiyoruz, birkaç teori var. Öncelikle şunu netleştireyim. Her ne kadar sorun bazı insanların yanlışlıkla intoleransı olduğunu sanmasından veya sadece hipokondri olmasından dolayı abartılıyor olabilir.
Dünyada teşhis edilen gluten intoleransı sayısında gerçekten bir artış var ve bu çölyak hastalığı ile aynı şey değil. Özellikle gluten intoleransından bahsediyorum. Birkaç olası neden var. Bunlar arasında bağırsak mikrobiyotasındaki değişiklikler ve ekmek üretim teknolojisindeki değişiklikler var. Bağırsak mikrobiyotasındaki değişikliklerin büyük rol oynadığı muhtemel ama bu çok karmaşık bir konu ve yeni yeni çalışılmaya başlandı. Bu yüzden detaylara girmeyeceğim ancak sorularınız varsa yanıtlamaya çalışırım. Üretimle ilgili olarak ise ilginç bir teori var. Tahılın özü, embriyo, heme, vücudun gluteni sindirmesine yardımcı olur. Bu kısımda birçok vitamin, yağ, mikroelement ve benzeri bulunur. Modern un, tam buğday unu da dahil, genellikle daha uzun süre saklanabilmesi için önce bu özü çıkartılarak üretilir. Ama onunla birlikte birçok faydalı maddeyi de kaybederiz. Bu yüzden una ve tahıllara takviye yapılması gerekir. Ama biz sadece eksikliği belirgin belirtilere kendini gösteren vitaminleri ve mineralleri ekleriz. Yani una glutene karşı intoleransın gelişmesini engelleyen bir şeyi tekrar eklemeyi unutuyor olabiliriz. Bu bağışıklık sistemiyle veya bağırsak mikrobiyotasının nasıl değiştiğiyle ilgili olabilir. Örneğin belirli bir bakteri türü artık gerekli mikroelementi alamaz, ölür ve belki de bu tür glutenin ya da onun parçalarının sindirilmesine yardımcı oluyordu ve o olmadan kendimizi kötü hissediyoruz. Ayrıca belki de vücut glutenin doğru şekilde sindirilmesi için tahıl özünden belirli bir mikroelemente ihtiyaç duyuyordur. Henüz bilmiyoruz. Evet, hipotez ve teori arasındaki farkı biliyorum. Bu bağlamda teori kelimesi günlük dilde kullanıldı. Bilim insanları bile bazen bu şekilde konuşur. Her şeyi kelimesi kelimesine almayın. Buğday embriyolu bir ekmek bulursanız iyileşeceksiniz demiyorum ve kesinlikle bu sorunun kolay bir çözümü olduğunu düşünmemelisiniz. Kolay cevaplar vaat eden biri varsa muhtemelen size bir şeyi satmaya çalışıyordur. Besin takviyesi ve probiyotik endüstrisini işaret eder. Oldukça yakın bir zamana kadar bakterilerin bağırsakta hayatta kalabildiğini bile bilmiyorduk. O yüzden bilim dünyasında mikrobiyotayı tamamen anlamasını beklemek saçma olur. Bu sorular birçok alanı kapsıyor. Beslenme, mikrobiyal ekoloji, mikrop konak etkileşimleri, immünoloji ve daha fazlası. Eminim yüzlerce mantıklı açıklama vardır ama bağırsak mikrobiyotası ile ilgili sorunların büyük kısmını henüz kesin cevaplardan çok uzaktayız. Şunu biliyoruz, sindirim, ruh hali, kilo ve insan fizyolojisinin birçok yönünü etkiliyor ama şunu bilmiyoruz, onu irademize nasıl boyun eğdiririz veya bu etkileri tam olarak nasıl yapıyor? Farklı bakterilerin hem birbirleriyle hem de vücutla nasıl etkileştiğini de pek anlamış değiliz ama gittikçe daha fazlasını öğreniyoruz. Bağırsağınızda yaklaşık bin tür bakteri yaşayan özel bir çorba var ve bu türler büyük ölçüde benimkilerden farklı. Bireysel türlerin konakçılar üzerindeki etkisini yeni yeni anlamaya başlıyoruz. Ama o anlayışla bile etkilerin herkes için aynı olacağını düşünmüyoruz. Örnek, belki bakteri A bende etki B yapıyor ama sende etki C. Çünkü bende bakteri Q var ama sende yok. Ve B etkisini üretmek için Q gerekli. Şimdi bunu bin türle çarp, genetiğin, diyetin, stresin, egzersizin etkisini de ekle. Nereye vardığımı anlıyorsunuz değil mi?
Mikrobiyota, stres, diyet, uyku, çevre, ebeveynler, egzersiz, enfeksiyonlar, seyahat, antibiyotikler, alkol, genetik, epigenetik bunların hepsinden etkilenir. Sosyal alışkanlıklar, güneş ışığı ve daha birçok şey tarafından etkileniyor. Bu faktörlerin etkileri bireyler arasında büyük ölçüde değişebilir. Bu yüzden özel bir çözüm ya da hızlı bir çare aramak internette zaman kaybı ve kötü bir beslenme alışkanlığınız varsa, özellikle şeker ve karbonhidrat açısından yüksek, yüksek stres altındaysanız ya da çok içiyorsanız ekmek özü, özel ekmekler veya probiyotikler hakkında soru sormadan önce bunlara yönelmek daha iyidir. Ki bu şeyler bazen işe yarayabilir ama tedavi değil. Sadece bir ek destek olabilir ve onların da yeterince çalışması yapılmamıştır. Ya da G D O hakkında onunla ilgili herhangi bir kanıt yok ve böyle bir etki yaratabileceği bir mekanizma da yok. Mikrobiyota hakkında bazı bağlantılar ve gluten ile olan ilişkisine dair biraz bilgi. bin dokuz yüz altmışlarda Nevada çölünde yapılan nükleer testler çevreye ve insanlara neden ciddi zarar vermedi diye anlatılıyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Kısa cevap şu, aslında zarar verdiler, hem de ciddi şekilde. Nevada'da yapılan bu testlerden sonra sadece o bölgede değil, Amerika'nın orta batı eyaletlerinde bile kanser oranlarında büyük artış görüldü. Test alanında çalışan işçiler ve rüzgar yönünde yaşayan halk A B D hükümetine dava açtı. Bu konuda yapılmış harika bir röportaj videosu var. Bir gazeteci nükleer patlamadan kurtulmuş eski askerlerle konuşuyor. Neredeyse hepsi kanser olmuş. Çocukları da doğuştan sağlık sorunlarıyla doğmuş. Anlattıkları şeyler akıl almaz. Patlama sırasında ışık o kadar güçlüymüş, çevredekilerin iskeletlerini ve organlarını görebiliyormuşsun. Elini gözünün önüne koyduğunda bile kemiklerini görüyormuşsun. Tüyler ürpertici. O gün orada yirmi iki bin kişi vardı. iki bin on üçe gelindiğinde bunların yaklaşık on sekiz bin beş yüzü ölmüştü ve neredeyse hiçbiri doğal yolla ölmedi. Hepsi kanser, lösemi veya benzer hastalıklardan gitti. Eğer bakteriler örneğin kaynamış suyla ölürse cesetleri nereye gider? Ha, harika bir soru. Genelde kimsenin aklına gelmez. Ben tıbbi cihazlar alanında çalışıyorum ve bu bizim için gerçekten kritik bir konu. Diyelim ki elimizde bir neşter var. En basit tıbbi alet. Onu tamamen ya da neredeyse tamamen steril hale getirmenin birkaç yolu vardır. Gazlar, buhar, kuru ısı, gama radyasyonu. Ama senin sorduğun gibi bakteri cesetleri hala orada kalır. Görünüşe göre küçük nekromantları bekliyorlar. Sorun bu neşteri birinin kesmek için kullandığınızda ortaya çıkar. Tercihen tıbbi amaçlarla bağışıklık sistemi bakterileri kimyasal işaretleyicilerle tanımlar ve örneğin kalpte kalan lipopolisakkaridi yaşayan bakterilerin bir parçası mı yoksa sadece ölü bakterilerin bir izi mi olarak ayırt edemez. Ölü bakteri kalıntılarına pirojen denir. Çünkü onlar diğer şeylerin yanı sıra ölüm dahil ateşe neden olurlar. Nereye giderler? Hiçbir yere. Bakteriler o kadar küçüktür ki su onların seviyesinde tamamen farklı davranır. Durulama belirgin kirleri temizleyebilir ve bakteri sayısını azaltabilir ama tüm kalıntılardan kurtulmaz. İşte bu yüzden kalp cerrahisinde kullanılan neşterler gibi aletler genellikle pirojensizleştirme adı verilen ek bir işlemden geçirilir. Bu işlem bakteri öldürmekle ilgili değildir. Kalıntılarını ortadan kaldırmak içindir ki bağışıklık sistemi tepki vermesin. Bu işlem basit de olabilir. Örneğin çelikle ya da çok karmaşık da olabilir. Enjeksiyonluk maddelerde olduğu gibi. Genelde amaç biyolojik kalıntıyı tamamen yok etmektir. Genel notlar. Endo ve egzotoksinler pirojen türleridir. Neden aletleri antibakteriyel malzemelerden yapmıyoruz?
Ya da üç D yazıcıyla üretmiyoruz. Eğer metal ise en kolay yol onu ısıtmaktır. Teknik olarak ısı bakteriyel kalıntıyı yok etmeden en etkili yol değildir. Ama maliyet açısından en ucuz yollardan biridir. Eğer sıvıdan bahsediyorsak artık mesele sterilite değildir. Sterilite eşittir ölü mikroplar. Mesela pirojenlerdir. Bunlar ölü bakterilerin kalıntıları ve ölümden önce salgıladıkları ölüm sularıdır. Pirojensizleştirme işte tam da bunlardan kurtulma sürecidir. Asıl zorluk fırına atılamayan ilaçlar ve implante edilebilir maddeler gibi şeylerde başlar. Kavramları hızlıca gözden geçirelim. Temizlik, tıbbi bir aleti bulaşık yıkar gibi yıkamaktır. Kanı ve bir şeylerin parçalarını yeniden kullanabilir aletlerden temizlemek. Dezenfeksiyon, bir şeyi çok temiz hale getirmek için kimyasallar kullanmaktır. Sterilizasyon, bir nesnedeki tüm mikropları yok etmektir. Pirojensizleştirme, ölü bakterilerin kalıntılarını bağışıklık sisteminizin onları tanımayacağı ve paniklemeyeceği kadar yok etmektir. S A L X on üssü eksi altı tıbbi cihazlar için sterilite standardıdır. Milyon cihaz başına bir mikrop. Ellerim ölü bakteri kalıntılarıyla mı kaplı? Hayır, canlı, mutlu, sağlıklı bakterilerle kaplılar. O zaman neden ellerimizi yıkıyoruz ki? Kirli dolaşmak isterdim ama lanet olası toplum yüzünden. Ellerinizi yıkamak zararlı bakterilerin barındığı kir ve kalıntıları temizler. Ellerinizi sterilize etmek saçmadır. Elleriniz bir hücrelerden oluşur. Bakteriler de öyle. Bakterileri öldüren her şey sizi de öldürür. Elleriniz ve etrafınızdaki her şey nükleer bombalanmamışsa bakterilerle kaplıdır. Yani pirojen mi yiyorum? Ölecek miyim? Emi'ye hep onu sevdiğimi söyle. Pirojenler yutulduğunda tehlikeli değildir. Ağzınız bakterilerle doludur. Mide bağırsak sisteminiz bakterilerle doludur. Cildiniz de öyle. Sevdiğiniz herkesin cildi de öyle. Hava da öyle. Her şey mikroplarla kaplı. Temelde vücudunuz bakteri ordularıyla çevrili ve dolu. Onlar sizi yemek istiyor. Bu yüzden bağışıklık sisteminiz onları tanıyıp onlarla savaşmak üzere eğitilmiştir. Pirojenlerle ilgili sorun ölü bakteri parçalarının mikropların olmaması gereken yerlere gitmesidir. Kan dolaşımı, plevral boşluk, kafatası gibi. Şöyle düşün. Oturma odana giriyorsun ve bir ceset görüyorsun. Sana zarar vermez ama paniklersin. İstisnalar E. coli, salmonella ve botulizm gibi şeyler. Bu durumlarda sizi öldüren yaşayan bakteri değil, onun geride bıraktığı toksinlerdir. Yani çürümüş bir et parçası varsa sadece pişirmek toksinlerden kurtarmaz ama temiz suyu kaynatırsan güvenmediğin suyu içme kardeşim, içmek de güvenlidir. Çünkü başlangıçta zararlı olabilecek miktarda toksin yoktur.